يا لطيفا لم تزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل باللطف قد عودتنا يا رب آمن خوفنا.
Süleyman Aleyhisselam bir gün köpeklerin haşa minel huzur birbirlerine iyice saldırıp kavga ettiklerini görmüş. O hayvanlara seslenmiş, çağırmış. Çünkü kuşun kurdun dilinden bilirdi Süleyman Peygamber ala nebine aleyhissalatü vesselam. Çağırıp demiş ki, peki anladık. İnsanlar kavga eder dünya için. Sizin dünyanız mı var kavga etmeye? Nedir taksim edemediğiniz? Ne için birbirinizden kavga ediyorsunuz? Ya Nebiyallah diyor o köpekler haşa minel huzur. Kavga eden biz değiliz. Bizim sahipler, sahiplerimizden ki onların kapısında ekmek yeriz, onların ekmeğini, onların ahlaksızlığından biz bize bulaşıyor, onların yedirdiklerinden biz onun için kavga ediyoruz. Bizim sahiplerimizin ahlakları, kötü ahlaklarıdır. Aslında bize bakan sahiplerimizdir kavga eden, onların kötü ahlakları. Bizim dediğiniz gibi diyor, bizim dünyamız yok ki kavga edelim. İnsanların kavgası dünya içindir. İnsanlar birbirlerinden dünya için kavga eder, muharebe eder, öldürür, öldürülür. Lakin bizim, bizi sen affeyle demiş. Senin epey başını ağrıttık. Bu kadar havlayıp bağıraraktan. Binaenaleyh affı talep ederiz. Ya Nebiyallah, bizim sahiplerimizin kapısında durup ekmeğini yediğimiz sahiplerin kötü zemimi ahlaklarıdır bu kavgayı yaptıran bize. Onun gibi insandan insana da sirayet eder. İnsandan insanın sahiplik yaptığı her şeye sirayet eder. Kendi ahlakı kendi ailesinde zahir olacaktır insanın. Çoluk çocuğunda, bindiği hayvanatında. Hakikaten bazı halim selim kimselere ziyaret ettiğimde o haşa minel huzur kapısındaki kelp başını kaldırmaz. Bir azgın kızgınlar olur. Daha beni uzaktan görür görmez bayrak açar. Bağırmaya, hücum etmeye. Bu da derim, bu da sabır gibi. Arsız, yüzsüz.
Süleyman Suğuri Hazretleri o kediyi görünce demiş ki bu insanların, bu köydeki insanların zulmündendir. Bu hayvan bu civcivi kaptı, hakkı yoktu. Şimdiye kadar kapmadı. Ve şimdi dedi bu zalim kavmin içinde oturmak iyi değil. Çünkü zulüm zulümata sebeptir. Zulmet ener kalplerimize, kalplerimiz kararır. Karanlıkta kalırız. Emretmiş ki burada duramam artık, hicret edeceğim. İki saatlik <clears throat> bir mesafeye e, hicret etti. O yerde vefat oldu. Suğuri Hazretleri. Allah sırrını takdis etsin. Her defa gelişinde kim gelirse huzuruna bir defa ey oğlum bir kelime-i şehadet getirelim dermiş. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Siz benim imanıma şehadet ettiniz, ben de size şehadet ederim kıyamet gününde. Diyerekten o her gelene bir defa kelime-i şehadeti getirtirirmiş. Kendisi de beraber. Allah sırrını takdis etsin. Orada vefat oldu. Efendim, hicret iki saatlik mesafeye nakletti. Orada hicret sevabıyla beraber dünyadan gitti. Çoğu evliyalar hepsi hicrette vefat oldu. Şeyh Şahabuddin Hazretleri Dağistan'dan geldi. Efendim, Reşadiye'de defnoldu. Ebu Ahmed-i Suğuri Hazretleri'nin gene müridi ve halifesi Ebu Muhammed'in Medeni Hazretleri ki orada şeyde yatır. Cebel Hafakan'da yatır. Reşadiye'de. O da Dağistan'dan gelip orada hicrette vefat oldu. Şeyhimiz Sultanül Evliya Abdullah Dağistani Hazretleri bir ikinci daha hicret yapıp Şam-ı Şerif'e geldi. Şam-ı Şerif'te defnoldu. Ve her kim ki Allah için hicret ederse kabrine konulduğunda ne kadar mesafeden hicret ettiyse oraya kadar kabri açılır.
Hazret biz Kayseri'den geldik.
Hicretten mi geldin?
Hicretten hicretten işte karnımız buraya doyuruyor. Hicreti yeni öğrendik.
Ha işte.
Bilmiyorduk hicreti. Hicreti öğrendik. Hicret kaldık diyor.
Ben gene Kayseri'ye gittim.
<laughs> Yok, Kayseri'ye gidemez.
Yani Ben Amerika'dan geldim.
Şimdi burada Şimdi ne kadar mesafeden geldiyse efendim o kadar yere kadar açılır. Bizim kayınpeder Allah rahmet eylesin, makamı cennet olsun.
Amin.
Hacı Ali Efendi ta dünyanın o bir ucundan Moskova'nın yanından geldi. Kaç bin kilometre, belki on bin. O kadar kabri açılır. Cennet bahçelerinden tarhlar döşenir. O kadar fazilet alır. Allah için, çünkü Allah için kalktı, Allah için hicret eyledi. Çoluk çocuğunu da kurtarıp getirdi. Dinsiz kafir komünistlerin elinden kurtarıp. Allah rahmet eylesin. Ha. Binaenaleyh orada defnoldu da defnolduktan sonra kabristan dere kenarına yakınmış. Her dere gelişinde bir parça yiyormuş o kenardan yeye yeye. Bakmışlar o Hazretin kabrini de bir, bir defa kuvvetli gelirse alıp onu da götürecek diye. Oradaki ulema ve ayan ve eşrafı memleketin meşveret etmişler, demişler ki bu dere gelip bu Hazretin kabrini alıp götürmeden onu biz açıp emniyetli yere götürelim, emniyetli yerde defnedelim demişler. İttifak etmişler. Tayin ettikleri günde o Kafkas memleketlerinde ne Urum kaldı, ne Ermeni, ne Rus kaldı, efendim ne Hristiyan, ne Yahudi, İslam'dan mada hep İslam e, orada hazır ya, ondan mada olan bütün din salikleri de oraya hazır oldu. Ortalık böyle kum atsa yere düşmez. İnsanlar birikti. O Hazretin efendim pak vücudu naklolunacak diyerekten. Cenab-ı Hak sevk ediyor, ibret göstermek için. Muhlis kullarına olan ikramını, evliyasına olan efendim ikramını göstermek için. Oraya birikti o mahşer gibi ahali. Ne zaman ki kabir taşını kaldırdılar, bir cennet kokusu. O kabri şerifinden bir cennet kokusu yayıldı.
Böyle yapıyor. Millet daha ziyade alalım diye. Her çekişinde şimdi o biz gül kokladığımızda birinci gül kokusu kuvvetlidir de ikincisinde azalmaya doğru. Bunda böyle yaptık sonra daha fazla gelmeye doğru. O güzel gül kokuları, cennet bahçeleri. Vücudu paki, pak vücudu olduğu gibi. Kefeni de solmadan. Ve o koku bütün o milleti sardı. Milleti sardı. O kokuyu koklayan kimse, cennet kokusunu koklayan Hristiyan da Müslüman oldu diyor. Çünkü cennet kokusunu e, kafir koklayamaz. Zahirde kafir koklarsa, akibette İslam'a gitmesi mukarrerdir. Çünkü cennet kokusu cennetlik olmayan adamlara haramdır. Cennetlik olmayan kimse cennet kokusunu koklayamaz. Koklattığı vakitte onların akıbeti imana döneceğine delalettir. Bir tek kimse kalmadı dedi bana Şeyh Efendi Hazretleri. O mecliste hazır olup o cennet kokusunu koklayan Rus olsun, Ermeni olsun, Urum olsun, Gürcü olsun, ne millet olursa olsun İslam'dan gayrı de orada onları efendim hepsi de imana müşerref olduğu gibi vücudu şerifi de bulunup ileriye naklolundu. Şimdi bunu da söylemişti Şeyh Efendi Hazretleri, Rus ikliminde evliya bırakmadılar. On evliyaları da nakloldu. Ya Şam'a, ya Kuds-ı Şerif'e, ya Medine-i Münevvere'ye. Suri Hazretleri Şam-ı Şerif'tedir dedi bana. Şeyh Efendi Hazretleri. Sana yerini göstereceğim dedi. Bıraktı onu bana. Yerini göstereceğim. Suri Hazretleri nerede gömülüdür? Şam'da. Şam'a nakloldu o da. Oradaki şimdi makamı oldu. Temiz, pak. Toprağa bir kimse gömülürse toprak onu eritmez, çürütmez. Çünkü toprak temizlemek için efendim vücutları eritir, çürütür.
Vücudu çürüten zaten günahlardır. Toprağa da girince o günah sebebiyle çürüyüp tükenir, toprağa döner. Kıyamette yeniden Cenab-ı Allah onları halk eyler. Lakin evliyalar da, enbiyalar da nasıl gömülürse o günkü gibi, o günde olduğu gibi kıyamet gününe kalkar, değişmez onların vücudu. Hakiki hayat, hakkul hayat, hayatın ebediye mazhar oldukları için. Suğuri Hazretleri sülüsül ahirde diyor. Şeyh Efendi Hazretleri sülüsül ahir dediğinde gecenin üç bölüğünden iki bölüğü geçip bir bölüğü kaldığında kalkıp La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah dediğinde o bütün memleket o trenin düdüğü ya bakayım bu siren düdüğü gibi bütün o kasabayı sarardı diyor. Kendi hücresinde böyle okudu o. Böyle okuduğunda bütün memleket işitip hemen uykudan kalkıp abdest alıp gusül yapıp efendim namaza oturup kalkardı millet. Hepsi teheccüd namazında, hepsi Allah'ı zikirde. Sülüsül ahirde yatan insan yoktu orada. Allah sırlarını takdis etsin. Gayret et. Bu dünya fanidir. Ahiret bakidir. Baki olan ahirete göndermeye bak. Buradan, buradakiyle iktifa etme. Ebedi olan ahiretin efendim e, mücevheratını, hazinelerini, definelerini buradan o tarafa göndermeye bak. Buradan gönderilir. Tevfik Cenab-ı Hak'tandır. Hürmetil Habib, hürmetil Fatiha.